Kur'an'a el basarak barışmayacağım diye yemin ettiğim nişanlımı affettim. Ancak ettiğim yeminden dolayı korkuyorum. Bu durumda ne yapmam gerekir?
En büyük yemin Allah adına yapılan yemindir. Kur'an Allah'ın kelamı. Yani Allah'ın adına yapılan yemin gibi olmaz. Hatta Allah'tan başka bir şeyin adına yemin etmek caiz değildir, doğru değildir. Ee, yanlış anlaşılmış. Sanki Kur'an-ı Kerim'e yapılan yemin, Allah'a, Allah adına yapılan yeminden daha büyükmüş gibi zannetmek e, büyük bir hata, büyük bir yanlış, büyük bir eksiğimizdir bu. Yemin edildiğinde yapılması gereken şey nedir? Yeminin kefaretini vermektir. Yeminin kefaretini verdiğimizde ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Herhangi bir konuda yemin ettiğinizde eğer sonra ondan başkasını hayır görürseniz yemininizin kefaretini verin, o hayır olanı yapın diye em emretmiş. Bu bir emir. Yoksa ben yemin etmişim, bu da hayır görüyorum ama yemin etmişim onun için yapmam demeyin buyurdu. Yemininizin kefaretini verin, hayır olanı tercih edin, hayır olanı yapın buyurdu. Biz de Resulullah Efendimiz'e tabi oluyor. Gönlümüz de e, rahat olsun. E, inşallah sonuç hayır olur.